Biliyor muydunuz? KURAN I KERİM DE hayvanların da tıpkı insanlar gibi birer topluluk, yani ümmet olduğu yazar. En'am suresinin otuz sekizinci ayeti aynen şöyle der. Yeryüzünde yürüyen hayvanlar ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi sizin gibi topluluklardır. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet hepsi toplanıp Rablerinin huzuruna getirileceklerdir. Bu ne kadar muhteşem bir bakış açısı değil mi? Karıncalar, arılar, kuş sürüleri, hepsi kendi düzenleri, iletişim dilleri ve sosyal yapılarıyla var olan birer toplum. Bu ayet bize evreni paylaştığımız diğer canlılara karşı daha derin bir saygı ve şefkat duymamız gerektiğini hatırlatıyor. Onlar anlamsız varlıklar değil, bizim gibi topluluklar. Bu bilinçle etrafımıza baktığımızda doğayla olan bağımız çok daha anlamlı bir hale geliyor. Unutmayalım, hepimiz aynı geminin yolcusuyuz ve sonunda hepimiz Rabbimizin huzurunda toplanacağız. Bu güzel hatırlatma için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.